Ankara'dan selamlar. Bir yazar şöyle demiş: Ankara'nın en çok neyini seviyorsunuz? O da İstanbul'a dönüşünü. Bence çok güzel bir söz söylemiş. Burası Ankara'nın tren garı. Güzel bir nokta. Buradan ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Ferah bir yer, güzel bir yer. Gördüğünüz gibi güzel dizayn edilmiş. Yazarın söylemiş olduğu sözlere ben de şunu eklemek istiyorum. Kelime anlamıyla İstanbul, anı bul. Ankara'da ise Ankara. Gerçekten Ankara zor bir yer, soğuk bir yer. Ondan sonra başka neleri söyleyebiliriz? Sosyal faaliyet İstanbul'a göre daha az, az sayıda birçok eksiklik var. İstanbul'a göre ulaşım daha geri. Ama güzel noktalara değinmek gerekirse onlar da önemli. Çünkü benim için güzel olan noktalardan biri, ben Kara doğumluyum, yani Ankara doğumluyum. O yüzden Ankara benim için önemlidir. Sevdiğim bir şehirdir. Buradan da size Ankara'yı göstereyim. Manzarasını alayım. Hemen burada da yine ulaşımı sağlayan banliyö hattı. Bununla ilgili videolar çekmiştim. Türkiye'deki ulaşım ağlarıyla ilgili bilgi vermiştim. Ankara Türkiye'nin başkenti, İstanbul'da dünyanın başkenti diyorum her zaman için. Kanalımın adı İstanbul'u Seviyorum. Ama bir müddet Ankara'dan yayın yapacağım. Ankara'ya, İstanbul'a, dünyadaki tüm güzel insanlara buradan selamlarımı iletiyorum. Bu güzel manzarayla hepinize hayırlı günler dilerim.